Selam arkadaş. Aha tuttu lan. Tut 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 tut. Sülo tut, sülo vur. Sülo vur. Vur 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 vur. Bakayım. Kimin flash'ı yok? Hepsinin flash'ı var. O adam gitti. Aa cana bak. Aha bu erkeklik yapmaya çalışıyor. Sen misin erkeklik yapan? Sevgilim eşi o attın. E'ye tüküreyim seni. Bir tane daha vursam. Toptakinin canı yok. Abi şifaya bastım, koş. Koş, ıstır onun götünü, ıstır onun götünü. Hadi aldık onu. Hadi aldık onu. Abi. Aa, aşağıdakiler öldü. Aa çıldıracağım. Aha. Sürpriz yumurta çıktım. Sürpriz yumurta çıktım. Bir sürpriz yumurta daha çıkıyorum. Aha bu karasat aldım. Abi o kaçmaya değildi. Tut oğlum. Hadi, hadi bir şey yap lan. Uy, burada. Burada kaldık. Kindred kaçtı. Üzüldüm. Al lan kırmızıyı. Sen ormancı mısın? Ormancısın. Al lan kırmızıyı. Kindred'e üzüldüm ya. Al oğlum al. Al al. Nereye geliyorsunuz lan? Çaldırmazsın değil mi? Ay senin. Aha. Vur lan vur. Vur lan. Vur. Vur vur vur. Korkut korkut. Korkut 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 korkut. Canım full, canım full, canım full. Zung. İkinciyi de aldım. Hop. Üçü de alabilir miyim? Baba badem aldık. Hadi alalım. Buna vur, buna vur, buna vur. Gözünü seveyim. Nereye vuruyorsun baba? Ya abi nereye vurarsın? Allah'ım çıldıracağım. Aha kaçtı. Şimdi Caitlyn'in muhabbeti ultisi sıfır ile yüzde yirmi beş arasında kritik hasarlardan nasibini almış, daha çok vuruyor diyor. Buff gelmiş o yüzden. Karahasat girdim. Ürünlerimi sol alta koyayım ben size. Oğlum bana atma. Bana bana oha iyi vuruyorum ha. Karahasat alsaydım iyiydi. Karahasat alayım çıkacağım kardeşim. Kule kule vurmadı, süper. Öyle bir şey yok. Nasıl dojlar? Hop sakat. Hop sakat. Oha. Ah bir iki olsam demek ki. Grep oldum bu arada. Normal, şaşıracak bir şey yok her zamanki hali. Bir şeyler oluyor. Yani bugün bana bir şeyler oluyor. Hop iki tane sakat. Geldi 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 geldi. Aldın onu. Abuna abuna abuna. Aha gelemeye cesaret edemiyor bu kadar milyon içine. Hop. Bir tane sakat. İkinci sakat. Ölür mü? Öl öldürdüm öldürdüm süper. Ölmesini beklemiyordum. Uzaktan uzağa uzaktan uzağa. Vur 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 vur. Vur lan vur lan vur. Süpersin. Süpersin. Yes be. dört bir iki. Şimdi beyler minyonlara saldık. Klasik hareket. Anam sesim çok garip çıkıyor ya. Aa, klasik hareketimizin oluşması için yerimize gittik. Şunu atla bakayım. Ulan nasıl görürsün lan burayı? Nasıl görürsün oğlum burayı? Ama nasıl bir insan burayı görür? Kaç. İçine mi doğdu pezevengin? Ne alaka buraya totem mi atılmış? Oğlum bu valak malak kaçmasın mı? Aa! Ay sokarım böyle işe ha. <laughs> Ölüşüm aklıma şey getirdi. G T A'da adamı arabayla çarpıyor ya. Aa bacağım bacağım. Roleplay. <laughs> Aa bizde A F K varmış. Aha geldi. Ha tuttum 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 tuttum, atla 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 atla, vur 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 vur. Hadi be. Oo. Yardı. Lux bana vurmasın diye geri çıktım bir tık. Kule altı derken fark eder mi? Hayır. Yok. Yok öyle bir şey. Bak tam buraya bir tane koyuyorsun, tamam. Bir tane de ben koyayım. Zunk. İyi koydum ha.
Şimdi yükü toplayıp koyayım bir de, bir dakika, altıncı yük. Yükü topladık. Zın. Ama kule bana vuracak değil mi? Gavat kule vurdu. Gara kaçtım. Gara kaçtı. Aa, zın. Aa, level atladı. Aa! Aa! <laughs> Son bir vuruş para takılmıştı tam. Gitme dur diye böyle kaldım ekrana. Bana ne arvadın ya. Ne andaki anlar dönüyor. Çok andaki anlar dönüyor. Şimdi ilk item bitti. E ne olacak? Biliyorsun mu keke? Şimdi abi bunlar kule altından çıkmıyor anlaşıldığı üzere. Baba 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 benim harekete bak. Ronaldinho. Ronaldinho. Öldürüşe bak benim öldürüşe, gördün mü? Pantheon'da kaldı ama. Atla. Atlamayan ipne. Zınk. Oo, ucundan aldım. Onun dışında arkadaşlar döndüm bana ayakkabı bitirirken sen de şu an telefondan izliyorsun mu bro? Ekrana bir kere tıkladın mı bro? Alttan okuttun mu bro? Like atar mısın? Sol altta like butonu çıkıyor. Gözlerimden ve kırmızı buton çıkıyor, sonra da basabilirsiniz abi. Bu kadar basit şeyi yaparsanız çok mutlu olurum. Ajitasyona girecek olursam burada bak. <laughs> Neyse belki iştahım kapanır da üç beş kilo daha veririm. Dur. Akif bağladı bağladı. Bak buraya tırpanı koyuyorsun mu? Bu ooo. Oo. Oo. Enay enay. Lan dur, önüne tırpan koy. Lan dur, tırpan koymuyorsun. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Kaçıyorum, kaçıyorum. Zın. Anam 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 anam. Öldür beni, öldür beni. Ne diyorsunuz? Oranlar kaç kaç? Gelen giden yok. Sadece oranlar siz ve ben. Zın. Hadi bay, beni öldürmek isteyecektir. İçinde kaldı. Ben biliyorum baba. Bak kurtunu. Aa! Oo! Mastika mastika! Ve koyduğumun tüylü kılıklı nesi. Ne yaparsın sen? Minyon kesiyor. Ben ne anlatıyorum ki? Kime ne anlatıyorsun ki? Yıllar olmuş yıllar. Oh! Dur fırtıklarını silme Ogün burnunu silme, adam adamı kesiyorlar. <laughs> Oo! Ananı satayım, muazzam olay. Rakip durdurur o, o malı durduramazsın zaten, ölüp ölüp duruyor. Aha aha aha, Pantheon. Pantheon. Pantheon zıpladı. Pantheon'a şifayı bastım. Zınk. Biz hayırdır sen? Hayırdır oğlum? Bizi bahçede gördün. Bahçıvan mı sandın burada gördün? Hayırdır? Sen, sen sana bir şey yapılır mı? Yapılmaz. Bakıyorum yapacak bir şey yok. Amca, aha arkadan Warwick ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Aha Warwick gitti. Warwick öldü baba. Ananı satayım. Aa! Aa ölmedim. Nasıl ölmedim? <laughs> Ulan Warwick vuruyordu. Bana niye bu döndü ki? Hadi Warwick'i istisna ettim. Burada bir Kindred vardı. Burada kokunu alabiliyorum oğlum. Kokunu alıyorum oğlum. Burada. Burada burada burada. Ulan bir tane burada. Ulan vuruyordum lan. Tam vuruyordum lan.
Zın tam biterken oba iyi koyduk, iyi koyduk, iyi koyduk çocuğu. Çocuğu koyduk, hemen bunu öldürmemiz lazım orada. Vur sersemi bırak, sersemi bırak, tutuldun. Tut zın zın. üçte üç. Grip olabilirim ama hala burnum koku alıyor biraz da olsa, sıkıntı yok. Şimdi beyler ikinci kritik kick de bitti. Bundan da bir kritik alıyoruz. Bakayım yüzde elli beş. Ultim kaç oldu? yedi yüz yirmi dört oldu. Uzak görüş tamam. Şu Ahri'nin hali ne olacak ya? Şu Ahri'ye acıyın lan. Aa, ultilik bir adam. Ultilik bir adam. Zın. Ananı arabanı. Aha. Aha. Adamlar teker teker geliyor. Ne haber Lux? Dönebileceğini mi sanıyorsun oğlum? Ta ananı. <laughs> Bakın bir tane oha. Ne yaptı? Bu da tek atıyor. Ananı satayım. Ah! Korktum lan ulti atacak diye. Zın. Oo. Hoppa ulti geliyor. Bak bak bak. Bir tane vursam ölecek ha. Zın. Öldü öldü şu an esamesi okunuyor. Abi beni bekleme çalışıyor. Ben yer miyim lan o bait? Şşş şş şş. Öyle bir şey yok. Oo ne vuruyorum ben? Kardeşim seni öldürtmem. Bir tane vurayım. Tık. Lux çok üzgün. Lux'ı bugün ağlatacağım. Şuraya bir E atıyormuş Lux. Geldi geldi bir şey geldi. Bir şey harbi bir şey geldi ama. Zın. Bir de dursana baba, onu ulti atayım ben. Baba pat. Ananı arvadını. O kaç vuruyor? Bir K'ya yakın vuruyor neredeyse. Dur bakayım daha ne göreceğiz anasını satayım. Şimdi bu zımbırtıyı da aldık. E en özellik kritik şeyi ne oldu? Aha ebedi. Bu nedir lan? Udyr mu Ornn mu? Bu ne? Udyr. Yaptığınız karakteri değişimine sokayım. Affedersiniz ama. Ne oldu ya? Bak bak. İki tane olsa bir tane de Ornn olsa oyunda ben karıştırırım şahsen. Fight arasında. Sion geliyor. Sion kaç. O ne lan? Ha düşmanmış lan bu. Bizden sanıyorum ben bunu. O kadar karıştırmışım yani düşün. Ben onu ulti atmak istiyorum. Oha bir K ulti vuruyor şu an. Just bir K, just bir K. O zın ona ulti atmadan ala, alamadım ben. Tüh. Olsun. Olsun ve güzelim olsun aşkımıza kalp seni. O adam hayvan adam. O adam hayvan baba. Baba baba. Ben de çok lan. Aha. Kaçacağını sanıyor. Kaçacağını sanıyor. Lan ölme lan ölme lan. Ola ola. Şimdi ben bu adama nasıl bir fantezi yapsam böyle bir. Aa hadi lan. İptal iptal. Oo hadi lan. Bir dakika bir dakika işler çok garipleşecek. Bir dakika bak şimdi. <laughs> Bir tane vurdum ha. Öteki mermiler istikaladı. O ne lan? Ne yapıyorsunuz lan adama? Ah. Bu bir dur. Aa. Özür dilerim. Özür dilerim, adamın elini tutması gerekiyordu. My bad, my bad. Ha. Abi ben beni kesecek. Ananı. Ebedi'yi bitirdim. yüzde yirmi iki arttı. Bebeğim.
üç, iki, zıng. Özür dilerim. Öl lan orada. Ha, kuşlara geber. <laughs> Baba baba yazılı yazıyor bir de. Nerede o? Şuna bir ulti. Geliyor, önüne geçiyor. Oo, sekiz lan oğlum siz var ya. Aksiyon tema alacağım, tılsımı. Ultimi sıfırlıyor. Beyler ben bir çılgınlık yapıp içeri giriyorum. Herkes hakkını helal etsin. Zıng, ya ulti açacaksın ya ulti açacaksın oğlum. Başka şansın yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey de yok. <laughs> Hop hadi be, şu Q skill'in olmasa onu da yok ederdim biliyor musun? Tam var ya sen. Hmm. Anası kritik vermezsin ya. Kritiğini kaldırmışlar. Ultiyi üç level yapsam, bir item daha çeksem bu iki K falan vuracak herhalde bu ulti. Aha vallahi penta, bu sefer penta. Bak bir bu. Bak direkt bir koyuş, tamam bir koyuş. Hadi sal beni lan. Ki atmam lazım. Hadi geberdin sen. Ya şerefsiz Dax. Şerefsiz Dax. Ya vallahi çıldıracağım ama ha. Aha. Aha. E yokken oğlum bana karşı şansın yok. Son itemi bitiriyorum ve iksiri de çekiyorum. Sonra bakayım ne olacak. Şu an bin üç yüz seksen beş, iksirle bin dört yüz elli, bin beş yüzde. Fizz tut. Tuttun mu? Bu ananı satayım. Ananı satayım. Düz vuruş iki buçuk K vuruyor. Gördün mü, kritiğe denk geldi. Ezreal tut. Bana, ben, bana da tutturuyorlar sanki. Dur bakayım. Tutma, tutma, tuttun mu? Tuttun mu? Ne oldu, ne tuttun? Dur benim item vardı, unuttum ben onu. Aha tuttun mu? Gel. Sen de tutmuşsun. <laughs> Gel gel. Aha Pantheon geliyor. Pantheon gel artık, çabuk gel. Koş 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 Dajmın koş. Abi abi F F verdi abi. Tuttu tuttu. üç nerede? F F yo vermemişler. Devam. Ne diyor? Hadi iç sürüsü bakayım. Oyundan bir şeyler yazıyor Kindred. Oha. Aa. Kule vurmuyor, kule vurmuyor, kule vurmuyor. Hop. Faker. Arkadan bir tane Daker. Aa! Allah belanı vermesin kule. İşin güzel tarafı şu an kadim alıyoruz. Ulti kaç? Aynı bin dokuz yüz. Siz kadim ala durun. Arkadaşlar çaldıran toptur. Söyleyeyim ben size. Açık açık söylüyorum. Aa bunun meleği varmış zaten. Aa nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor. Atladım atladı, her şeye bastım orada adam kendini. Kendi her şeyin bastım lan. Oha. <laughs> Bu bir, bunlar birinci ayak. Bunlar birinci ayak. Dur oğlum dur. Sakin olun. Sakin olun. Bak bu bir, tamam. Onun canı azaldı. Ha, bastım bastım bastım. İki geldi. Hiç kimse kurtaramaz seni. Uf. Ne oluyor lan orada? Aa adam bana vuruyormuş. Hiç farkında değilim ha. Durun la. Ola durun la. Dur. Gir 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 gir. Öldü zaten bir tane. Allah'ım. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Gerçekten güçlendirmiştir ultiyi, belli oluyor. Sağdan dünkü videomuza, aşağıdan kanalımızı beğenip abone olmayı şu an hala diyorsan beni rica ediyorum. Yarın görüşmek üzere, öpüyorum. Bay bay.